Efendim? Ne yapıyorsun? Sağolasın iyiyim sen ne yapıyorsun? Ben neredesin kaç gün? Ya sana dedim ya annem rahatsızdır. Ben acilen Bingöl'e gitmek zorunda kaldım. E sen telefonu ne kapatıyorsun ya olur mu böyle? Ya kart evde bırakmıştım ondan yani ben döndüm. Kusura bakma sen ne yapıyorsun? Benim morali sıfır, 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 sıfır. Niye ne oldu ya? Sen bilmiyor musun? Ya kusura bakma dedim ya ya abartma lütfen. Sen neredesin? Ben şimdi Dizre'deyim. Ben yarın oraya geliyorum. Tamam. Söz mü? Tamam. Yemin et. Valla gel tamam. Bana görüşür mü? Ha görüşürüm. Nerede? Dizre'ye gel. Nerede nerede? Ben yarın nerede? Evreyim, Cudi gel. Ay canım benim Sana var ya. Sana orada ye, yerim, yerim. Yok ya. Vallahi <laughs> öperim, yerim. Tamam, tamam anladım. Ne yapıyorsun? Sağ olasın, iyidir. Seni düşünüyorum. Sen bana düşünseydi yemin ederim her dakika beni arayacaksın. Tamam, senin numaran kartta kayıtlıydı. Ondan sonra kartta evde kaldı, Cize'de kaldı. Ben Bingöl'e gittim. E ne var ne yok? Hiç. Seni özledim. Ben de seni çok özledim. <laughs> Ay canım benim. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Sen telefon kapatma ben biraz sonra seni arayacağım. Tamam. Söz mü? Söz söz. Bekliyorum ama. Bana öpsene. Yok ama seni öpmem. Ne için? Sana dedim ya olmaz. Sen öp. Öpmem. Ben öpüyorum. <gülüyor> tamam. <gülüyor> tamam görüşürüz. Ay canım benim seni var ya. Seni <laughs> öpeceğim Bak. Tamam. Dəsmi. Yes, tamam. Hadi canım.